Burada 8-9-10 yaşındaki çocuklarımıza yetenek ölçümü yapıyoruz. Bilimsel olarak Ege Üniversitesi ile birlikte hazırladığımız bu projede 8-9-10 yaşındaki çocukların hangi branşlara yeterli olduğu konusunda bilimsel bir sonuç elde ediyoruz. Çocuğumuzu 15 ayrı istasyona alıyoruz ve burada maksimal değerlerini alıp hangi branşlara yeterli olduğu ve başarılı olduğu konusunda ailelerimizi bilgilendiriyoruz ve o branşa yönlendirmek bizim amacımız. Bu yetenek ölçüme girdikten sonra da 95 ve üzeri çıkan çocuklar üzerinde de bir projemiz var. Geleceğin Şampiyonları adı altında İzmir Büyükşehir Belediyesi, İzmir Ticaret Odası işbirliğiyle bir lansmanımız yapıldı 2 hafta önce. Burada 95 üzeri başarı sağlayan çocuklarımıza 12 ay boyunca spor eğitim desteği veriyoruz istedikleri kulüpte ve bu çocukların da bu kulüplerde mentörlüğünü de yapmak istiyoruz. Bu çocuklarımızın takibini sağlamak bizim amacımız. İleride başarılı olabilmeleri için olumlu bir dokunuş sağlamak istiyoruz. Projeye ortak olmak isteyen kulüplerden %25'lik bir indirim istiyoruz. Bu projede çocuğun burs ücretinin %20'lik bir kısmını İzmir Ticaret Odası karşılıyor. Diğer geriye kalan %80'lik kısmı da İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından karşılanacak.
Beğendik bu uygulamayı. Spor testleri, tarama testleri çocuklarımızın ölçümleri açısından, onların değerleri açısından, hangi seviyede olduklarını görmemiz açısından çok kıymetli. Oğlum da bu testlerde başarılı oldu. Bu anlamda bunu düzenleyen İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne, personellerine, yine ortakları olan İzmir Ticaret Odası'na Teşekkür ediyoruz emeği geçen herkese. Mutluyduk. Keyifli bir gündü. Çocuklar güzel güzel koştular, eğlendiler. Tüm branşlarda 100 aldı. Çeşitli işte basketbol, voleybol, futbol adını sayamayacağımız birçok branş var. Orada 100 puan aldı. Elit kategoride bir sporcu olabileceğini ve olimpik düzeyde çalışmalar yapabileceğini söylediler. Bizi çeşitli branşlara yönlendirdiler. Biz de içlerinden çocuğumuza uygun olanı, antrenmanını işte vaktine göre seçerek Taylan'la ilgili çalışmalar yapacağız. Şu anda kendisi futbol oynuyor. Kaleci mevkiinde oynuyor. İyi bir kaleci. Sıçramalarıyla, çevikliğiyle, çabukluğuyla. Hedefimiz zaten onun milli takımda oynayabileceği elit düzeyde bir kaleci olması. Çabamızı veriyoruz. Tabii burada bu destek için de tekrar kurumlara, kurumların işleyişi ülkemizde çok önemli. Tekrar tekrar sonsuz teşekkür ediyoruz.
Akademi oyuncusuyum. Kaleci olmak istiyorum. Kor hareketleri yapıyorum evde. Güçlü olmak istiyorum. Hayalim kaleci olmak, profesyonel bir kaleci olmak. Bu imkanları sunduğunuz için de teşekkürler.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin böyle bir şey yapması çok güzel bir şey. Sonuçta çocuklar bizim geleceğimiz. Önlerini her zaman açmak Türkiye için güzel bir şey, ülkemiz adına. Her zaman işte böyle şeyler bekleriz açıkçası. Seviyor, futbol seviyor. Her zaman arkasındayız çocukların. Olabildiğince ileriye gitmelerine yardımcı olmak görevimiz.
Futbolcu olmak istiyorum. Futbolcu olursam da inşallah Fenerbahçe'de oynarım.